Evet arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Bugün çok para vermedi. Yalan söylemeyelim. Ne verdi? Bundan sonra küçüklerden yürüyeceğim. Şura otuza katla doksan lira verdi bana burada. doksan T L. Neden? Bak. Bak buralar boş. Yalan söylemeye gerek yok. doksan. Bu. Bu ne verdi? Bu ne oldu ya? Bu nasıl tuttum bugün? Bura boş. Bura boş. Bunda da altmış lira dostlarım. altmış. Görüyor musun? Bak üç tane altmış. Ne yapar? yüz elli lira. Ben ne verdim ikisine? altmış lira. Yani doksan lira kârdayız. Herkese çok çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok memnun olurum. Çok sağ olun. Büyük paralar atarız. Ne diyelim? Eyvallah. Saygılar.